Merhaba arkadaşlar, Oyuncu Rehberi kanalımıza hoş geldiniz. Ben Yasin. Euro Truck Simulator ikinin ikinci videosuyla karşınızdayım. İlk videoda, ilk videodan sonra uzun bir süre video gelmedi. Aslında ben ikinci videoyu çekmiştim. Ama nedense sesimi kaydetmemiş. Ee, kayıt programı. O yüzden geç geldi. O videoda zaten ne yaptığımı size açıklayayım. Yeni bir tane tır aldık kendimize. Bankadan kredi çekip iki üç tane de dorse götürüp bıraktım. Çok bir şey yapmadım zaten. Videolar uzun olduğu için artık tek dorse bırakıp geleceğim. Şöyle becerilerimizi geliştirelim. Artık dediğim gibi kendi tırımız olduğu için serbest çalışabiliyoruz. Şöyle gidelim. Aynen bak burası uygun. Şuradan alalım bunu. Aa dur. Radyoya birkaç tane, iki tane müzik koymuştum radyoya. Oynarken çalsınlar diye. Onları açacağım. Biri Ahmet Kaya'dandı galiba. Bir tanesi de Kolpa'dandı. Şöyle bir onu açalım radyoda. Şöyle. Bu daha iyi böyle çaldığı zaman ya. Sesini biraz kısalım. Heh, daha kısık bir saat. Şimdi ilk önce şu sağdaki şeyi G P S'imi ayarlıyorum. Aynen buradan şimdi kendimize yük alacağız. Şuradan kendimize yükümüzü alalım. Aynen bunu. Dur bakayım. Hangisini taşıyacağız? Hepsi aynı yere gidiyor ama. Kömür mü taşısak patates mi? Bunu taşıyalım bunu. Şimdi dorsemizi gidip park edelim. Alalım. Park edelim de. Tamam. Hadi.
Her sürgünün gözlerine bu sebepten ah geceye.
Tamam. Aldım. Şimdi çıkabiliriz ya.
Her sürgünün gözlerine bu sebepten ah geceye.
Hop. Çıktık yola.
Kanatlanmış güvercine kırılacağım, kırılacağım yeter ki bilsen.
Önceki videoda facecam'e koyacaktım. Ee, sesimi şeyden kaydettim. Facecam'in hop, Facecam'in programından kaydettim.
Yorgun da şafaklar bürgüş kursun arkadaşlar, bırak sürsün şarkılar, yeter ki bul sen.
Olmadı. O yüzden ikinci videoyu çekemedim. Şöyle buradan taşarız. Hop. Ne oldu lan?
Alnımda şafaklar bir düş kursun arkadaşlar.
Oğlum nereye çarptık lan? Biri bize mi çarptı?
Bırak iz sürsün şarkılar, yeter ki bul sen.
Şurada. Şimdi çıkacağım. Tamam. Hop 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 ben geliyorum.
Mapushane duvarlarına hüznümü yazacağım.
Tamam, ama başlayacağım şimdi ha.
Her gün seni düşünüp yok olacağım.
Hadi. Oğlum videoya fail ile başladık lan.
Mapushane duvarlarına hüznümü yazacağım. Her gün seni düşünüp yok olacağım.
Hasar var mı? Evet. yüzde bir Dorse'de yüzde bir de bizde var.
Al öfkemi koy yanına, günü düşür dağlarıma.
Müziğin sesi galiba size çok gelmiyor.
Haydi dokun gözyaşıma, ağlayacağım, ağlayacağım. Yeter ki gülsen. Al öfkemi koy yanına, günü düşür dağlarıma.
elli iki kilometre hızla gidiyoruz.
Haydi dokun gözyaşıma, ağlayacağım, ağlayacağım.
iki yüz otuz kilometremiz kalmış. üç saat kırk dakika sonra oradayız.
Yeter ki gülsen.
Biraz yavaş yavaş freni koklatıyoruz freni. Hop hop yavaş yavaş. Aynen böyle, tamam. On numara. Arkada yıktık zaten şeyi de.
Her sürgün gözlerine, bu sebepten ah geceye.
Artık videolarda başına intro da olacak.
Her sürgün gözlerine, bu sebepten ah geceye.
Intromuzu hazırladık. Ee, videolara tıklayıp bakabilirsiniz intromuza.
Kanatlanmış güvercine kırılacağım, kırılacağım.
Güzel bir şey oldu aslında. Buradan Miraç arkadaşıma teşekkür ediyorum introyu hazırladığı için.
Yeter ki bilsen.
Galiba buradan sağ.
Yorgun alnımda şafaklar bir düş kursun arkadaşlar.
Aynen. Oo, seni mi bekleyeceğiz ya?
Bırak iz sürsün şarkılar, yeter ki bul sen.
Şuradan kavisi aldık mı yolumuz dümdüz zaten.
Da şafaklar bir düş kursun arkadaşlar. Bırak iz sürsün şarkılar, yeter ki bul sen.
Aynen böyle. <coughs> Pardon.
Mapushane duvarlarına hüznümü Her gün seni düşünüp yok olacağım. Hapushane duvarlarına hüznümü yazacağım.
Duvarlarına yazacağım,
Her gün seni düşünüp yok olacağım.
olacağım.
Al öfkemi koy yanına, günü düşür dağlarıma.
Mazotumuz var ama yine alalım. Sonuçta fullleyelim yani. Veya
Haydi dokun gözyaşıma, ağlayacağım dokun gözyaşıma.
bir dakika arkadaşlar, telefonum çalıyor. Birazdan geleceğim. Geldim arkadaşlar. Telefonum çaldı. Özür dilerim.
Ağlayacağım, ağlayacağım, yeter ki sen. Ağlayacağım, ağlayacağım, yeter ki sen. Ağlayacağım, ağlayacağım,
Ağlayacağım yeter ki gül sen.
ağlayacağım, ağlayacağım, yeter.
yüz doksan kilometre. Kolpa gurur senin yine. Düz devam ediyoruz galiba.
Kaldı yine ismin dilimin ucunda, sonradan gelir hep aklım başıma.
Aynen.
Baktım kaldım gözlerinin içine, kaçırdım gözlerini, bıraktın ellerimi.
Sağ sinyal verelim.
Sana ne şiirler ne şarkılar yazdım ama diyemedim gitme diye.
Hop. Fren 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 fren.
Olmadı, yapamadım, adam gibi unutamadım, diyemedim bitti diye.
Aynen böyle. Hop, fren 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 fren. Tamam, sakin. Sakin geçtik. Şöyle bir de burayı aldık mı? Şimdi tarlaya bir yere geldik.
Gel desen gelirim, hadi git deme giderim.
Gel
Sevmesem de severim, gurur benim neyime. Kim Ne derse desin söz geçmiyor
Oo. E ne yapacağız şimdi? Keşke orada yatsaydık ya.
dizlerine. Gurur benim
Daha dur bakayım, yol üzerinde bir şey var mı?
Gel
E, kimse yok ki yol üzerinde ya. Dur bakayım.
Hadi git de
Evet, yakınlaştıralım.
Sevmesem
Bayağı ileride var o da ya.
Gurur benim
Bayağı yani oraya kadar yetişiriz inşallah.
derse desin söz geçmiyor ki dilime. Kapanırım dizlerine, gurur benim neyime.
Şöyle biraz aslında şehir sesini kısayım. Biraz kısalım müziğin sesini. İki tane şarkı var dediğim gibi. Daha fazla şarkı atarım ya oraya.
Kaldı yine ismin dilimin ucunda, sonradan gelir hep aklım başıma. Baktım kaldım gözlerinin içine, kaçırdım gözlerini, bıraktın ellerini.
Buradan sağa döneceğiz.
Sana ne şiirler ne şarkılar yazdım ama diyemedim gitme diye.
Hop. Aa, döndük.
Olmadı, yapamadım, unutamadım,
Şöyle değişik şeyler yapalım. Heh, yoruluyorsun. Tamam, ben de biliyorum da yorulduğumu. Şu yol üzerinde var bir tane park yeri. Oraya gideceğim.
Gel desen gelirim, hadi git de ben giderim.
Aynen. Bakayım şöyle F beşten.
Severim, gurur neyime.
Geldik geldik, az kaldı.
Kim ne derse desin söz geçmiyor ki dilime. Kapanırım
Şurada ileride galiba ya.
gurur benim
Lan şuradan hızlıca geçer miyim lan? Dur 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 yavaş. Lan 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 lan. Yavaş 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 sağa döneceğiz. Aynen böyle. Tamam, hallettik. Şimdi dağ tepe toprak yapacağız. Radyo bitti. Evet. Sadece iki tane şarkı vardı. Yani yine birinci şarkıya geçmesin. Sıkar çünkü. Radyoyu kapatalım o zaman. Şöyle. Normal radyodan, tamam, internetten güncelle diyelim. Şöyle bakalım, burada müzikler varsa buradan dinleyelim ya. Ne olacak? Sonuçta müziktir yani.
Oo, oğlum oyuna ne oldu lan? Ah, oyun dondu. Ne lanet bir yaparsın sen. Oyun dondu. Geldim arkadaşlar. Oyun çöktü galiba. Az önce değişik şeyler oldu. Şuradan. Ah dur, yine mi oldu? Ya oğlum bu ne ya? Ee, var ya bir radyo açacaktık. Vallahi canım. Tamam. Radyo ile falan uğraşmayalım. Geldim. Çünkü oyun iki kere çöktü az önce. Hiç yani bilgisayarla bir bağlantım kalmamıştı. Şimdi geldi bari geri. Şu ileride bir yerde uyuyalım. Bak şimdi bak ne yapacağım ben. Hop. Birazdan o petrol gibi bir yere gelecek. O beni solluyor. Sollamakta haklısın. elli sekiz altmış kilometre hızla gidiyoruz. Heh, yoruluyorsunuz. Dinlenmek için bir park yeri. Şu ileride hemen ya az kalıyor. Geliyoruz şimdi. Orada güzel bir foslayalım. Vay traktöre bak. Hop. İlk defa traktör gördüm abi bu oyunda. Böyle bir ayar çekelim bize. Aynen geldik şimdi dur. Hemen şu sağda bir uyuyalım güzel bir. Vardır değil mi lan? Oğlum olsun lan. Var var tamam, uyku yeri var. Şuradan şöyle geçtim mi? Mis gibi uyku yerinde.
Aynen böyle. Şimdi biraz daha ileri. Aynen. Yavaş yavaş. Hadi. Evet hadi. Dur. Tamam. Uyu kardeşim. Hop. Şimdi gece yola çıktıysak hemen bir farları uzunları da açtık mı? Aynen böyle. Hiç görmüyorum vallahi. Arkamı sağımı solumu bodozlama çıkacağım. Geldik galiba. Bu ne lan? Bu ne bayrağı? Bir tanesi Almanya'ydı, öbürsü de Fransa bayrağı. Neresi ki burası? Gece gece hiçbir yer gözükmüyor vallahi. Hop. Bir kavis var. Şöyle korna çalalım. Tık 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 tık. Vay, çok güzel sesmiş ya. Hmm, seksen kilometre kaldı diyor. Video on beş dakika falan oldu galiba. on beş yirmi dakika mı ne oldu? Yavaş yavaş, aynen böyle. Şimdi buradan böyle yavaş. Çünkü karanlık hava şimdi. Gören var, görmeyen var. Ama oyun ışıklandırmaları çok güzel olmuş. Yani böyle farları hop kapattığın zaman hiçbir şey göremiyorsun. Uzunları kapatalım şöyle. Veya aç, yok. Aç kap. Ne olsun? Kapalı mı? Aynen böyle. Bak bana yol vereceksin. Şimdi şuradan değişik bir hareket yapacağım. Hadi. Aynen böyle. Çok tehlikeli hareketler yapıyoruz. Hop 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 hop. Sakin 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 sakin. Çok yavaş çok yavaş çok yavaş. Aynen böyle. Hop hop hop. Aynen. Sakin. Bak sıfır hasarla atlattık yani. Şöyle sağa sinyal verelim. Tamam. Sakin. Bir şey yok. Ne güzel geldik fıstık gibi. Buradan sonrasını da halletmeyelim.
Aynen böyle. Şu aşağıda hani navigasyonda kilometre ile dakika birbiriyle aynı orantılı gidiyor. Kaç kilometre kaldıysa o kadar da dakika kaldı diyor sana. Buradan ne yapıyoruz? Dümdüz devam edip aynen yukarıdan dönüyoruz. Tamam. Buradan böyle aynen yavaş. Yavaş. Sakin. Yavaş yavaş aynen böyle. Tamam. Ray, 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 ray. Saat kaç? Gece saat bir kırk iki. ikiye çeyrek var. Sağ aynadan dolunay gözüküyor. Aynen. Bak, bak, bak. Buradan devam ediyoruz. Tamam. Edelim. Şöyle sağ. Aynen. yirmi kilometre yolumuz kaldı. Yavaş yavaş yavaş. Aynen böyle. Şimdi burada keskin bir viraj var. Çok keskin olmasa da sonuçta viraj yani. Viraj virajdır yani. Aynen. Hop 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 hop. Çok güzel, çok güzel. on numara beş yıldız. Gelen giden var mı? Yok. Şimdi buradan ne yapıyoruz? Sağa mı giriyoruz? Girelim. Tamam. Dur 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 dur. Dur lan yavaş. Buradan böyle yapacağım. Tamam. Buradan düz mü devam ediyoruz? Aynen. Geldik ya, şehrin içindeyiz artık. Hemen şurada bir yerde bırakacağız.
Ah. Strasbourg. Bilmiyorum adı değil. Strasbourg yani Belçika'da mı ne bir yerde bilmiyorum. Al- Almanya'da mıydık lan biz? Yani öyle bir yerdeyiz işte. Şuraya bırakalım teslimatımızı. Hop yavaş yavaş. Aynen çok güzel. Çok güzel. on numara. Şimdi buradan da sağa giriyorum. Başım döndü. Evet şu an başım döndü. Kosped'in neresindeyiz? Geldik işte Kosped. Yavaş yavaş yavaş. Şşt, korna çalalım. Ben geldim lan. Şşt, alo. Oğlum malınızı getirdim lan. Şöyle bırakırım. Çok iyi. Ücrette bir yüzde bir hasar vardı. Seviye üç olmuşuz. İyi. Yavaş yavaş bitirelim videoyu. Gelsin şu. Bize nereden başlattı? Tamam. İyi, kendi tırımızı da aldık. Alınan yol bin beş yüz bin yüz elli bir kilometre yol almışız. Tamam o zaman. Bu videoyu burada bitirelim. Yine öbür videoya buradan devam ederiz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz like'a basmayı unutmayın. Abone olursanız seviniriz.